Arkadaşlar merhaba. Bugün üç tane otuza katla, iki tane süper altın elliye katla, yine elli T L'lik milyonerler ve yüz T L'lik milyonerler. üç yüz elli liralık kart kazıyacağız bugün. on üç, otuz üç, otuz beş, kırk altı ve yirmi üç, yirmi sekiz, üç, on dört, yirmi dört, kırk iki, dokuz, on sekiz ve on yedi, on altı, kırk bir, on bir, kırk sekiz. Evet, ilk kartımız boş çıktı. yirmi dokuz, on sekiz, on altı, on bir, otuz bir, otuz altı, otuz yedi, otuz beş, otuz üç, yirmi üç, yirmi bir, otuz iki, yirmi altı, yedi, kırk dört, on yedi ve kırk dokuz. Bu da boş. sekiz, yirmi üç, on beş, kırk dokuz ve otuz sekiz, otuz altı, otuz bir, otuz dört, otuz üç, otuz iki, yirmi yedi, kırk üç, yedi, otuz dokuz, kırk iki, on iki ve yirmi bir. Bu da boş. üç tane otuza katla kazıdık. Üçü de boş.
Bonus kısmı boş. beş bin yüz yirmi üç yüz iki milyon bin beş yüz otuz iki milyon bin beş yüz yirmi bin. üç tane olan yok. Bu da boş. otuz iki milyon beş yüz yüz yirmi iki milyon beş bin beş yüz bin beş yüz üç yüz. Yok, burası da boş. Evet. üç tane otuza katla, iki tane süper altın. beşi de boş. kırk, bir, yirmi iki, üç, dört, yirmi yedi, yirmi altı, on altı, kırk yedi, yirmi beş, yirmi dokuz, on bir, on dört, otuz bir, yirmi sekiz, yedi, on üç. Vay, elliye katlamız da boş çıktı. Ama bundan para buluruz ya. İnşallah bakalım. on altı, yirmi dört, yedi, on yedi, iki, yirmi yedi, on, kırk beş, yirmi beş, otuz üç, otuz, otuz bir, yirmi, kırk dokuz, yirmi dört. yirmi dört çıktı. elli lira mı? elli lira. Koysana beş bin, on bin. on bir, otuz iki, kırk iki, kırk üç, otuz sekiz. Buradan elli lira nihayet bulduk. Evet. Şimdi abisine geldik. otuz dört, kırk sekiz, yedi, kırk yedi, yirmi yedi, otuz iki, otuz dört. Evet, otuz dört var. Kaç para? yüz lira tabii ki. sekiz, otuz altı, otuz beş, on sekiz, on bir, yirmi altı, on iki, kırk iki, otuz üç. En başta otuz dördü bul. Sonra para bulama. altı, on, yirmi beş, kırk, üç, kırk altı, dokuz, kırk beş, on yedi ve yirmi iki. Evet. Buradan da sadece otuz dörtten yüz lira bulduk. Buradan da elli lira bulduk. Ne varsa milyonerlerde mi var diyorsun. üç yüz elli liralık kart kazıdık. yüz elli lira çıktı. iki yüz lira zararımız var arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.